Alım gücü zayıf. Çok zayıf. Yani devlette çalışanlar biraz daha iyi. Onun haricindekiler e, çok sıkıntıda. O da niye? Devlette yattığı dönemde çalışmadılar. Çalışmayınca paraları birikti. Harcayacak yer de yoktu. Evde kapalı kaldılar.
Evet.
Onlar da bir nebze.
Evet.
Yani öğretmenidir, memurudur. Bunlar da var. Diğer vatandaşın hiçbirinde hiçbir şey yok. Çok sıkıntıdayız. Yani bizim sadece devletten beklentimiz şuydu o dönem için. Ee, Bağkur ücretini en azından bizden almayabilirdi. Ben basit usulle çalışan bir esnafım.
Bunları söyle.
Yasaklı, yasaklı dönemlerde ben kapattırmadım ki, devlet kapattırdı beni. Mesela ben kapatmadım ama kapatan esnaf için konuşuyorum. Ben servis yaptım, açıktım da. Ama kapatan esnaf için o dönemde Bağkur'unu almayı verecek. Ben bu olaya böyle bakıyorum başkanım. Yani en azından alacağı rakamı almamalıyım. Veya ben yarım açıktım. Yani yüzde otuzlara düştü iş. Bana da diyecek ki kardeşim kaç lira yatırıyorsun? bin yüz lira. Senden ben üç yüz lira alacağım demeliydi. Devletin asli görevinin bu olduğunu düşünüyorum ben.
Kaç çocuğun var?
İki tane. Elinizden öperim.
Öyle mi? Oy! Kaç yaşındasın oğlum sen? Oy daha küçük benim.
Şu an itfaiyecilik okuyor başkanım.
Gidip gelebiliyor musun? Okula dışarıdan mı?
Bu sene gidemedi. İnşallah bu yeni yılda dokuzuncu ayda inşallah açılırsa devam eder.
Okuta, sen adın ne?
Murat Bey.
Murat, okutabiliyor musun Alperen'i?
Yani işte bu taraftan çalışarak işte burada kurye falan kullanmıyorum.
Bu dükkanla. Bak bu dükkanla. Ben gelirinizi anlamaya çalışıyorum.
Anladım, anladım, anladım.
Ondan dolayı yani fiyat sormuyorum.
Çok zorluk, çok zorluk çekiyor.
Onu sormaya çalışıyorum.
Çok zor. Bir de bunun küçüğü var, onu da okutuyorum.
O nerede okuyor?
O da turizm lisesini bitirdi şimdi. Yeni sınava girdi.
Yani bu sene üniversiteye girecek.
Üniversite sınavına girdi. O da biraz puanlı çok iyi değil.
Burs falan alıyor musun oğlum? Çıkmadı.